Layles,
Ne?
sen niye beni sevmiyorsun?
Ben seni tanımıyorum ki.
Ben Muhammed Doğan, soyadım Korkmaz. Diyarbakır Bağlar nüfus kimliğine sahibim. Doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul Bakırköy Devlet Hastanesi'nde doğdum. Bakırköy Şirinevler, eee, Ataköy, Bahçelievler'de ikametgah ettim. Şu an Küçükçekmece'deyim. Fatih Mahallesi Yalı Caddesi'nde oturuyorum. Eee babamın adı Mehmet Fuat Korkmaz. Annem Gültavus, Adıyamanlıyım. Adıyamanlı değilim, Diyarbakırlıyım. Ama annem Adıyamanlı. Eee, küçükken Buzuki oynuyordum. Liseye hiç gitmedim. Ee, daha önce bir kere anal deneyimim oldu. on dört santim pipim var. Ee, başka... Genelde okul zamanlarımda havalı bir çocuktum. Ee, hafif kaslıyım. Jawline'ım var. Güzel bir şekilde. Logitech olmayacak şekilde. Ee, arkadaşlarıma düşkün bir insanım. Seks yapmayı severim. Ee, boş zamanlarımda genelde kendimi parmaklıyorum. otuz bir çekerken. E bir de kanka dediğim insanlara platoniğim aslında, ufak gay, gayim ciddiyle. Bir de günde altı litre su içiyorum. dört öğünde yemek yiyorum. Beni seviyor musun?
Peki bu bilgileri ben nereme sokayım?
Anamın amına.
Yok, bence sana sokayım orospu çocuğu.
Ben seni D M'den arıyorum, gel.
Siktir git.